Günaydın. Yeni bir haftaya başlıyoruz. Spotify dinleyicileri için neden günaydın dediğimi de söylemiş olayım hemen. Çünkü bu yayınları aslında YouTube üzerinde canlı yayın olarak yapıyorum ve sabah saat 7'de başlamaya çalışıyorum. Bazen işte birkaç dakikalık gecikmeler oluyor. Bugün de olduğu gibi. Evet, tekrar günaydın. Güzel bir hafta olsun. Her başlangıçta yeni bir anlam vardır. Yeni türkünün şarkısına gönderme yapalım. Melodiyle söylüyorum içimden. Diyelim ve güzel bir hafta olsun dileğini tekrarlayalım hepimiz için. Tabii hani dünyada bizim dışımızdaki koşullar bunun çok şahane bir hafta olmasına yardımcı olmuyor. Rusya'nın Ukrayna'ya açtığı savaş, hayatını kaybeden insanlar bir tarafta, bu konuyla ilgili yayınların işte ırkçılıkla, cinsiyetçi esprilerle süslenmesi, yorumlarla süslenmesi bir tarafa, böyle bir dünyaya uyanıyoruz bir yandan da. Bunun öncesinde de insan haksızlıkları unutmamaya çalışıyor, haksızlık yapmamaya çalışıyor. Rusya'nın Ukrayna'ya açtığı savaş, işgal girişimi söz konusu olmadan önce de dünyada daima bizden daha zor durumda olan, daha zor koşullarda yaşayan insanlar var. Dünya hiçbir zaman mükemmel bir yer değil. Mükemmel olmasını geçtim. Hani kim, ne kadar mükemmel olabilir? Adaletli bir yerde değil. Tam haftayı umutla başlayalım derken yine böyle gerçekçilikle biraz acı soslu oldu üstü. Yine de aktif, dinamik, heyecanlı, zıpkın gibi, fişek gibi yaşı yetenlerin hatırlayacağı laflarla başlamış olalım haftaya. İster istemez Ukrayna'dan bahsedeceğiz biz de ama Çin üzerinden, yine biraz daha her yerde görmeyeceğimiz haberler üzerinden gidelim istiyorum. The New York Times'ta Li Yuan'ın yazısına göre Çin'de internet üzerinde dolaşan yorumlar Rusya, savaş ve Putin yanlısıymış. Böyle bir hani ağırlıklı durumun olduğu tespitinde bulunuyor Li Yuan. Ama neyse ki hepsi değil. Yazısının, haberinin devamında farklı yorumların varlığından da bahsediyor. Putin yanlıları ne diyorlar, nasıl konuşuyorlar? İşte çok da bize yabancı şeyler değil aslında. Büyük Putin, Yüce Putin, eski Sovyetler Birliği'nin en iyi mirası, yüzyılın en iyi stratejisti. Ve savaşı protesto eden Rusların da Amerika Birleşik Devletleri, ABD tarafından beyinlerinin yıkandığını söylüyorlarmış.
Putin'in savaşı Batı'ya karşı bir savaş gibi tanımladığı, Perşembe günü yaptığı konuşması yine burada kullanıcıların kendi ifadeleriyle pek çok kişinin gözlerini yaşartmış. Haberde kullanıcı isimleri verilmiş. Bu gazetecilik açısından tartışılabilecek bir konu. Bilimsel araştırmalar açısından da tartışılabilecek bir konu. Bu konular ilk karşımıza çıkmaya başladığında, yani işte Twitter üzerinde, Facebook üzerinde, Instagram üzerinde ilk çalışmaları yapmaya başladığımızda o kadar derinlemesine düşünmüyorduk belki de. Hepimizin yeni yeni alışmaya başladığı mecralardı ve tüm kullanıcı adları açıkça yazılıyordu. Şimdi ise özellikle de biraz çatışmalı diyebileceğimiz konular, tartışmalı diyebileceğimiz konularda araştırma yaparken ya da haber yazarken bu örnekte olduğu gibi bu isimleri olabildiğince kullanmamak, belki rumuzla kullanmak daha tercih edilebilir bir yöntem haline, bir uygulama haline geldi. Habercilik, gazetecilik açısından baktığımızda gelmeli. Çünkü neden? Ben İdil Engindeniz olarak bir şey söylüyorum ve bu söylediğimin alenileştiğinin, kamuya açıldığının, halka, kitlelere açıldığının farkındayım kendi Twitter hesabımda bir şey yazarken. Ama benim için bu kitle kaç kişiden oluşuyor? İşte birkaç yüz kişiden, 1000 kişiden diyelim ki oluşuyor. Ben bunu kabul ediyorum. Beni takip eden 1000 kişi bunu okuyacak, görecek ve ben kendimi onlara açıyorum. Bir yandan da tabii ki milyonların, milyarların bunu okuma potansiyeli olduğunu da biliyorum. Bunu da bir şekilde satın almış, kabul etmiş oluyorum. Tamam ama bunlar az olasılıklar. Hangimizin hangi tweet'i Allah aşkına şey oluyor, viral hale geliyor da işte 10 binlere, 100 binlere, milyarlara ulaşıyor. Dolayısıyla bu benim olabileceğini düşündüğüm ama olmayacağını da tahmin ettiğim bir durum. Şimdi ben nereden bileyim The New York Times'ın çalışanlarından bir tanesinin önüne benim tweetimin düştüğünü ve ileride bir gün işte Türkiye'den bir kadının da yine bunu okuyup benim kullanıcı adımı da vererek bunu daha da yayacağını, işte New York Times'ın tirajına bakmadım, ne kadarsa hani o kadar insana ulaşacağını falan nereden bileyim ben? Belki bilsem başka türlü yazardım. Başka türlü yapardım. Tutardım belki kendimi ya da daha fazlasını yazardım.
Velhasıl hani o tekil kullanıcıyla ve onun sesinin, sözünün dolaşıma girmesiyle ilgili böyle bir durum var. Bunu her zaman istemeyebiliriz. Özellikle de işte burada da dediğim gibi kişinin yerine biz biraz o kişiyi düşünmek durumundayız. Hani yapmış bir denyoluk, savaş yanlısı bir şeyler yazmış ama hani şimdi bunu da şey yapmayalım yani. Hani ya yüzüne vurmak ya da utandırmak gibi değil de başına bir şey gelebilir. Yani tabii ki savaş yanlısı birinin tweetini okuyup da ona kızacak kişi barış yanlısı bir kişidir. Dolayısıyla hani o barış yanlısı kişi kalkıp da ona muhtemelen zarar vermeyecektir. Ama tam tersi olduğunu düşünelim. Tam tersi örnekler de var çünkü. Diyelim ki savaş yanlısı birini eleştiriyorsunuz, bir görüşü ortaya koyuyorsunuz. İşte manyak az değil memlekette de dünyada da. Bu nedenle diye <laughs> bir bebeksi dudak hareketim oldu. Dudak tembelliğinden belki sabah sabah. İşte manyağın biri gelip size sataşabilir, işte çevrim içi zorbalığa maruz kalabilirsiniz. Daha ilerilere gitmez inşallah diyelim. Bundan sebep haberde kullandığımız isimleri hani hakikaten kullanmalı mıyız, kullanmamalı mıyız gibi sorulara dikkat etmek gerekiyor. Rumuzlar da dahil. Çünkü öyle bir dünyada yaşıyoruz ki o rumuz anonim bile olsa, kendi adımızı kullanmamış bile olsak biraz kafayı takan birisi çok güzel ipuçlarını birleştirerek nerede yaşadığımız dahil olmak üzere her türlü bilgiye ulaşabilir. Bu bize bir de neyi hatırlatsa ne güzel olur. İnternette bilgilerimizi paylaşırken aşırı dikkatli olmamız gerekiyor. Neredeydik? Yine nerelere geldik? Çin'den bahsediyoruz. Çin'de çevrim içi platformlarda Putin yanlısı, savaş yanlısı, Rusya yanlısı yorumların dolaşıma girmiş olduğundan. Milliyetçi bir haber sitesi Putin'in bu perşembe günü yaptığı konuşmayı çevirmiş ve bunu dolaşıma sokmuş. Twitter benzeri bir platformu varmış Çin'in, Weibo diye. Weibo'da dolaşıma sokmuş bir etiketle, hashtagle. Bu hashtag ve onun bağlantılı olduğu konuşma 24 saat içinde 1.1 milyar görüntülenmiş. Ben okuduğumda inanamadım. Billion.
Google Translate sağ olsun, milyar. Karıştırıyor muyum çünkü dedim yani. Hani 1 milyon kişi görmüş ama o kadar da çok sayılmaz falan derken derken 1.1 milyar görüntülenmiş. Tabii bu görüntülenme hepsinin okunduğu anlamına gelmiyor. Ama ne kadar büyük bir görünürlüğe sahip olduğu anlamına geliyor. Çin'de neden böyle bir daha ağırlıklı durum var? Rusya yanlısı, Putin yanlısı, savaş yanlısı. Özellikle hepsini birlikte kullanıyorum. Neyle karşı karşıya olduğumuzu görelim ve neyi savunduğumuzu da, çünkü Çin'den dinlemeyecek kimse belki ama Türkçe konuşan kendi aramızda, bizlerin arasında var savaş yanlısı insanlar var. Nasıl bir temele dayanıyor? Bu Putin'in Rusya'yı Batı'nın siyasi, ideolojik ve askeri saldırısının bir kurbanı olarak sunan sözleri Çin'in benzer anlatısını destekleyen sözler aslında. Çin de Çin'in yükselişinden ve kurabileceği alternatif dünya düzeninden korkan Batı anlatısına yaslanıyor. Her şeyde olduğu gibi biz ve onlar var. Bir şey oluşturmak için, bir kimliği, bir kavgayı oluşturmak için en çok ihtiyaç duyulan kavramlardan bir tanesi, ayrıştırmalardan, kavram demek yanlış belki, bir tanesi biz ve onlar, Çin ve Batı. Rusya da burada Rusya ve Batı diye konumlanınca haliyle aha, Çin ve Rusya gibi bir çift oluşmuş oluyor, ortaya çıkmış oluyor. Ki Çin'le Rusya'nın ilişkisi de öyle pek balla kaymak değil yani. Şimdi bu insanlar haliyle bu Çin'de Putin yanlısı insanlar Çin'in bu anlatısından besleniyorlar. Ah, biraz sesle ilgili ufak tefek karmaşalar oldu muhtemelen. Çünkü bilgisayarı kendimden uzaklaştırıp bir bardak su doldurdum. Ağzım kurudu. Videoyu dinleyenler için de sesli betimleme yapıyormuş oluyorum bir taraftan. Çin'de bir kere bu çevrim içi ortamlardaki milliyetçi görüşlere sahip kişiler küçük pembeler olarak adlandırılıyormuş. Ben bunu yeni öğrendim. Bu habere bakarken öğrendim.
Küçük pembeler neden? Bir an şeyi düşündüm, hani kızıl Çin, bunlar da hani küçük, daha kızıl olamamış da pembeleşmiş mi filan gibi. <grunts> Pembeleşmiş ne demek, pardon. Buradan mı geldi acaba diye düşünürken işte buna baktım. Bir ara bundan bahsetmek istiyorum. Belki bir sonraki yayında çok fazla araya bir şey sokmadan. Bir internet sitesi söz konusu. Kadınların daha çok girdiği bir internet sitesi, kadın kullanıcıların yoğun olduğu. Ve burada edebiyat sitesi aslında. Özellikle de böyle işte romantik şeyler, beyaz dizi diye bizim eskiden adlandırdığımız, hakikaten de beyaz küçük kitapçıklar olan ve bir dolu böyle aşk hikayesi anlatan kitapların işte yoğun olduğu, tartışıldığı falan bir site. Bunun arka fonu pembe. Burada böyle bir politikayla ilgili olmayan böyle bir ortamda işte biraz daha milliyetçi bir grup ortaya çıkıyor. Bunlardan sonra oradan ayrılıyorlar ve başka başka mevzular giriyor işin içine. Ve bir yanlış aktarımla aslında o sitenin arka fonu işte pembe, bu insanları hani biraz küçümser daha bir ifadeyle işte küçük pembeler olarak adlandırıyorlar ve bu şekilde de adlandırılmaya devam ediyor bugün. Küçük pembeler, yani çevrim içi ortamlardaki aşırı diyelim parantez içinde milliyetçi kullanıcılar. Bunlar çoğunlukla genç kullanıcılar bu arada. İşte bu şekilde davranmayı hem Çin'de de zaten var olan bu anlatıdan besliyorlar. Bu anlatıdan destekleniyorlar ve işte o daha savaşçı, şahin dediğimiz söylemden, diplomatlardan bir taraftan da, yani resmi söylemden de besleniyorlar. Şimdi uzun uzun anlatmayayım ama haberde çeşitli örnekler var şeye dair. Çin'de dışişlerinin, işte resmi sözcülerin nasıl Rusya'dan taraf olduğu, işte Rusya'nın tutumunu eleştirmekten sakındığı ve ABD'yi baş suçlu olarak gösterdiğine dair çeşitli örnekler var. Gelelim bu görüşlere katılmayanların neler söylediğine. Birisi şöyle yazmış: eğer sadece Weibo'ya bakıyor olsaydım Ukrayna'yı işgal edenin ABD olduğunu sanırdım.
Haberi yazan gazetecinin timeline'ındaki, zaman çizelgesindeki, iletişim akışındaki bazı WeChat kullanıcıları da işte beni takip edenler arasında Putin destekçileri varsa sizi engelleyeceğim demiş mesela. Böyle uyarılarda bulunmuş. Birçok kişi Çin topraklarının Rusya tarafından ilhak edilmesi ve 60'ların sonlarında Sovyetler Birliği ile yaşanan sınır çatışması da dahil olmak üzere Çin ve Rusya arasındaki uzun ve sorunlu tarih hakkında çeşitli makaleler paylaşmış takipçileriyle. Yaygın olarak paylaşılan bir WeChat yazısının başlığı "Savaşa tezahürat edenlerin hepsi aptaldır" ve bu laf bir küfürle bitiyormuş. Buradaki bunu yazan kişi milliyetçilik ve şovenizmin büyük anlatısı insanlıklarının son parçasını da sıktı attı diye yazmış. Sonunda bu yazı WeChat tarafından topluluk kurallarını ihlal ettiği için silinmiş. Şimdi burada da işte topluluk kurallarını ihlal, küfür, ifade özgürlüğü nerede bitiyor, nerede başlıyor? Bu da yine düşünülebilecek konulardan. Burada altını çizebileceğimiz bir başka mevzu da gazetecinin timeline'ındaki kaynak olarak tam olarak bu veriliyordu. Ben haberde de araştırmada da kendimizden yola çıkmanın karşısında değilim. Çünkü en iyi bildiğimiz şey o. Bunu söylediğimiz, bunu belirttiğimiz sürece kendimizden yola çıkmakta, kendi merakımızdan, kendi dar çevremizden yola çıkmakta ama tabii ki bunu genişletmekte ve temellendirmekte bir sakınca olmadığını düşünüyorum. Senelerdir bakmayı ihmal ettiğim şöyle bir araştırma var hatta. Yıllar önce bir kadın araştırmacı kadın dergilerinin nasıl okunduğuna dair bir çalışma yapıyor. Bu böyle hani daha küçümsenen hani kadın dergilerinin nasıl okunduğuna dair bir çalışma ve kendi okuması üzerinden yapıyor bu çalışmayı. Kendi örneği üzerinden yapıyor. Bir yandan son derece gösteren, yani bir şeyleri ortaya koyan bir çalışma olduğunu düşünüyorum. İşte bir yandan hani tek kişiyle çalışma olur mu filan var ama araştırmada da bu tabii dediğim gibi yıllar önce yapılmış bir şey. Dolayısıyla yeni demek ne kadar doğru olur bilinmez ama hani biraz şaşırtıcı, sürprizli yanlara açık olmakta yarar var. Böyle de bir çağrışım yaptı. Bu timeline'ımdaki ifadesi haberin içindeki. Bu örneğin ardından Bir de şöyle bir şey söylemeliyim. Dediğim notlarıma bakarken bazı şeyleri biraz kısaltmaya çalışıyorum ama bunu söylemezsem olmayacak. Rusya yanlısı yaklaşım, Çin'deki bu yaklaşım iki ülke arasındaki resmi dayanışmanın giderek artmasıyla da ilgili deniyor haberde. Putin ve Çin Başkanı Xi diye okumak gerekiyor sanırım. 4 Şubat'ta kış olimpiyatlarında Beijing'de bir araya gelmiş en son. Daha çok yakın zamanda görüştükleri için insanlar şey diye düşünüyordu deniyor haberde. Yani Çin, Kremlin'in yapacakları konusunda biraz bilgiye sahiptir herhalde. Hani bu işgalle ilgili olarak ama çok yakın zamana kadar bu işgal mevzusuyla ilgili sorular hep inkarla karşılaşmış Çin yetkilileri tarafından. Yok canım ne münasebet, hayatta da olmayacak böyle bir şey diye. Tabii bir anda patlak veriyor. Şöyle yorumlanıyor. Görünen o ki Çin dış politika konusunda bir yankı odasına sıkışmış durumda ve sadece internet kullanıcıları değil, kendi resmi görevlileri bile yanılabilmekte. Bu da yine önemli kısımlardan bir tanesiydi. Bu yankı odası dediğimiz şey ne? Echo chamber diye geçiyor. Yankıyı düşünün. Kendi sesimizin yankısını duyduğumuz yerler var. Sosyal ağların da, sadece sosyal ağlar olmak zorunda değil ama daha çok bununla güçlenmiş bir ifade. Sadece kendi benzerlerimizle oluşturduğumuz bir oda olduğu ve sadece kendi sesimizi duyduğumuz, bunu dünyayı bundan ibaret sandığımız bir taraftan da karşıt görüşlerin yer almadığı, sansürlendiği, yetersiz temsil edildiği bir ortamı tasvir ediyor. Yankı odasıyla bu şekilde de tanıştıktan sonra tam bu şeyi, yani bilgisayarı ve televizyonu her şeyi kapatırken Türkiye'de de benzer bir konunun gündeme geldiğini gördüm. Yine Türkiye'de de şimdi biraz önce onu arıyordum işte bir taraftan konuşurken bir taraftan da ona ulaşmaya çalıştım. O tweet bir tweet akışıydı ama bulamadım. Burada da bakın koca koca uzmanlar, mühim mühim insanlar daha 3 gün önce yok ya hiçbir şey olmaz, Rusya yapmaz öyle şey falan diyorlardı yi toparlayan bir akış hazırlanmış. Bunun insanları işte fişlemek olduğundan bahsediliyor.
Birileri de yok canım ne alakası var yani niye fişleyelim? Sadece hani yanlış tespitlerde bulunduklarını, taraflı belki davrandıklarını ortaya koymak istiyoruz demiş. Burada şu az önce verdiğim örnek vardı ya, şey diye, yani o tekil kullanıcı meselesi. Ben İdil Engindeniz olarak 1000 kişiye hitap ettiğimi zannediyorum. Şimdi nereden bileyim milyonlara ulaşacak bir haberde adımın geçeceğini meselesi. Burada fark şöyle bir şey. Ben İdil Engindeniz olarak televizyona çıkıyorsam, bir gazeteye demeç veriyorsam, orada artık biraz daha geniş bir kitleye eriştiğimi kabul ediyorum. Dolayısıyla yarın öbür gün birinin kalkıp da "Ey İdil Engindeniz, siz de zamanında demişsiniz ki olur mu canım Putin hiç öyle şey yapar mı?" O zaman beni hedef gösteriyorsunuz demek gibi bir şansım kalmıyor. Ama tabii ki biri derse ki "Ey İdil Engindeniz, böyle böyle demişsin, biz sana doğrusunu öğretmeyi biliriz. Gerekirse döve döve filan. Hani burada tabii ki başka bir boyuta geçmiş oluyoruz. Hani hukuki bir yaptırım olmasa bile toplumsal hayatımızı, toplumsal varlığımızı tehdit eden hakikaten hani o hedef gösterme, işte belki yerli yersiz kullanımıyla linç kültürü dediğimiz şeyin içine girmiş oluyoruz. 23 dakika olmuş yayına başlayalı. Dün bir arkadaşımla konuşuyordum. Yine böyle izin almadan isim vermek istemiyorum da Özgürcüğüm diyeyim. Etrafındaki tüm özgürleri zan altında bırakarak. Özgürcüğüm dedi ki 25 dakikayla sınırlı tutsan iyi olabilir. İnsan dikkati o kadar idare ediyor sanki dinlemek için. Daha ancak o kadar yoğunlaşabiliyor, konsantre olabiliyor dedi. Ben de ona hak verdim. Çünkü bir ikinci konu var elimde çok böyle ağzımı sulandıran. Brezilya'ya gidecektik tam da. Onu bir dahaki yayına bırakmaya karar verdim. 25 dakikayı geçmemek için. Bu esnada bir şey söyleyeyim. İlk yayından sonra liseden başka bir arkadaşım Murat Türker yazmıştı bana. Bu ekonomiyle ilgili konuların aslında tabii ki toplumsal şeylerle de ilgili olduğundan bahsettiğim bir kısım vardı yanlış hatırlamıyorsam. Murat da üst düzey yöneticilik yaptığı bir dönemde yaşadığı şeyden bahsediyor. Portakal ihracatı söz konusu çeşitli ülkelere.
Küçük portakallar daha gelir düzeyi düşük ülkelere giderken büyük portakallar daha refah açısından üst seviyedeki ülkelere gönderiliyor. İşte bunun neden böyle olduğu ile ilgili konuşulurken de çünkü işte gelir seviyesinin daha düşük olduğu bir ülkede 1 kilo portakal aldığında bunu en azından birkaç kişiye paylaştırmak istersin. Yani birkaç kişinin beslenmesini sağlamak, nefsini köreltmesini sağlamak istersin. Dolayısıyla 1 kiloya 4-5 portakal gelmeli. İşte öbür tarafta ise böyle bir gereklilik, böyle bir düşünce, böyle bir tasarruf ihtiyacı söz konusu değil. O yüzden 1 kilo portakal 2 tane de gelse olur diye bir açıklamayla karşılaştığını aktarmıştı. Ondan izin aldım. Murat'ın adını aktarabiliyorum o yüzden. Kaç yayındır aklımda. Bu yayını sonlandırma anekdotumuz olsun bu da. Önümüzdeki yayında, yani çarşamba günü görüşmek dileğiyle. Güzel bir hafta olsun. Güzel bir hafta olsun hepimiz için. <laughs> Kaldım. Neden kaldım bilmiyorum. Belki becerebilirsem sonunu değiştiririm, sonunu keserim şimdi. Beceremezsem bir daha bir daha söylüyorum. Çok güzel bir hafta olsun hepimiz için. Görüşmek üzere çarşamba sabahı.